Arkadaşlar yeni videodan herkese selamun aleyküm. Bugün Şenol abinin yanındayız. Şenol abi nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Geldim de sordum ama.
Ayağına sağlık. Sağ olasın kardeşim, ayağına sağlık.
Abi sen şimdi ne üretiyorsun?
Ya bende çeşit çok kardeşim. Kara kanat var, double var, black face var, black face double var, show'um var.
Hı hı. Evet abi.
Nasip olursa show kara kanat, show rainbow var. Yani yavaş yavaş alttan çalışıyoruz onları da.
Hı hı. Şimdi sen ufakları da büyütebiliyorsun benim bildiğim.
Evet.
Yani yerliyi kıra kıra bir zamandan sonra.
Show'larla çalışa çalışa hani jumbo kara kanatı çıkardık.
Hı hı.
Şu an jumbo kara kanatımız var. Hani show kırı ayarında black face'imiz var.
Evet abi. Ben zamanında bir de sende Rainbow Jumbo görmüştüm.
Jumbo, Jumbo Rainbow'um vardı. Show Jumbo'm vardı. Fransa'ya Ercan kardeşimize gönderdik onu da.
Hı hı. Benim bir de bildiğim sen çoğunlukla yurt dışına yolluyorsun.
Yurt dışı. Tayland, Çin, Japonya o taraftaki arkadaşlarım var.
Hı hı.
Onlara yönlendiriyorum.
Peki talep nasıl abi yurt dışında?
Yani iyi kuş üretirsen kazanırsın.
Hı hı. Tabii ki abi.
Yani iyisini, hani piyasanın dışındakileri üreteceksin. Örnek vereyim, ben ilk başladığımda arkadaşlarım yerli üretiyordu. Ben çek ürettim. Onlar çeke geçti, ben Jumbo'ya geçtim.
Evet abi.
Onlar Jumbo'ya geçti, ben Show'a geçtim. Hani herkesin ürettiğini üretirsen piyasada sığınamazsın. Hani olmayanı üreteceksin.
Tabii ki abi.
Geçen sezon zaten e, Double Japonez sezonuydu. Çoğu kişi almaya çalıştı. E, on on iki takım civarında bir Double Japones'imiz var şu an.
Evet abi.
İki üretimhanemiz var. Birisi Emirgan'da. Pelin kardeşim zaten az önce kahvelerimizi yaptı sağ olsun.
Selam abi. Sağ olasın.
E, onun evinin altında ikinci üretimhanemiz var. Bu kafeslerimiz orada zaten. Oradan getirdik onları da. Onlar da nasip olursa iki ay sonra altındaki yavruları yeme düştükten sonra buraya taşıyacağız onları da.
Maşallah abi.
Yani dediğim gibi olmayan üretirsen talep oluyor.
Evet abi. Peki kaç seneden beri üretim yapıyorsun abi?
Şöyle söyleyeyim, sekiz yaşından beri ben annemlerin yatak odasında iki kafeste başladım.
Sekiz yaşından beri. Hı hı.
Daha sonra kömürlüğümüzü tadilat yaptık. Babam sağ olsun. Orada başladım. Daha sonra bir, mahallemizde bir bakkal amcamız vardı. Onun deposuyla devam ettim. O şekilde öyle derken on iki yıldan beri de buradayım.
Anladım abi. Abi eee şöyle bir şey sorayım sana. İlk başlayan kardeşlerimize ne önerirsin?
Ya ilk başlayan kardeşlerime şöyle söyleyeyim, hani e, ben bunu üreteceğim diye girmesinler. İlk önce küçük çıtadan başlasın. Hani şimdi bana bazen geliyorlar, abi de ben Show Jumbo üretmek istiyorum, beslemek istiyorum.
Anladım abi.
Diyorum, kardeşim yanlış anlama diyorum.
Ben para kazanmak isterim ama seni kazanmak isterim öncelikle.
Tabii ki abi.
Hani ben senin paranı alıp seni mağdur edeceksem hiç gerek yok. Sen de önce kara kanatla başla. Elimde benim şimdi en ucuz verebileceğim kara kanatlarım var.
Tabii ki abi.
Sen de bir takım kara kanat al. Ondan bir öğren. Hani haftalık rutinleri var bunların. Vitamini, işte elektroliti, bakımı falan filan. Onlarla bir öğren diyorum. Çıtanı yüksel.
Hı hı.
Ondan sonra Jumbo'ya geçersin. Sonra şova geçersin istiyorsan. O şekilde yönlendiririm.
Anladım abi.
Ama hani <clears throat> genellikle bir adettir bizim kuşçularda. Kazıklarlar.
Tabii ki abi.
Yani, hani ilk başlayan insanlar yok ben sana bunu vereyim şunu vereyim. Yok yani. İnsanların hevesini kırmayın.
Hı hı.
Hevesini kırmayın. Hani parayı kazanırız ama insanı kazanmak daha zor.
Tabii ki abi. İnsan kazanmak cidden çok zor bu zamanda.
Aynen.
Mesela ben seni abi olarak görüyorum. Beni buraya davet ettiğin için de çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Aslında sen davet iste etmedin. Ben kendim sana söyledim.
Yok hani e, dışarıdan ben kimseye fazla kapımı açmıyorum.
Sağ olsun. Biliyorum abi. Biliyorum. Senin...
Ama sen de sevdiğim bir kardeşimsin.
Hı hı.
Sana ben bir yıl öncesinden söz vermiştim. Ben dedim ki hani madem bir yayın yapacaksan senin namına benim namıma yakışacak bir şey olsun.
Evet abi.
Bir tadilat yaptık.
Tabii ki. Tadilatını çok güzel geçmiş abi.
Tadilatı bitirdikten sonra bugün zaten elektrik işini falan hepsini ben kendim yaptım.
Hı hı.
Sağ olsun klima içinde bir kardeşimiz var, o geldi. Son sıfır rötuşlarla sana hazırladık.
Hı hı.
<laughs>
Bir de bir şey daha soracağım abi. Boyayı nereden getirdin? Ben biliyorum da söylersen eğer.
Ee, kardeşim boyayı ben içeride kuşlar varken boya yapmak istemedim.
Evet abi.
Boyacıma da danıştım.
Hı hı.
Dedi ki alkalik boya var.
Evet abi.
Bunu Azerbaycan'dan getirebiliriz. Bunlar e, meyve hoşaflarından, e, pozlalarından yapılıyormuş.
Evet.
Ben de bilmiyordum, onu yeni öğrendim.
Hı hı.
Azerbaycanlı bir aşçımız var Sultanahmet'te.
Evet abi.
A, e, onun vesilesiyle geldi.
Anladım abi.
Boyamız güzel. Hani fark ettiysen böyle hafif bir portakal kokusu gibi koku var içeride.
Hı hı.
Meyve şeyinden yapıldığı için boya.
Abi çok güzel. Bir de çok tatlı renk olmuş. Bilmiyorum, benim kameram böyle iPhone gibi değil şu anda. Şimdilik bu telefonu kullanıyorum. Ama rengi cidden çok güzel arkadaş.
Hani rengi özellikle e, Pelin kardeşimle beraber seçtik. Dedi ki kafeslerin içerisindeki ahengi bozmayalım.
Hı hı.
Daha önce lacivertli kafeslerimiz boğuluyordu.
Evet abi. Hı hı.
Kafesin içerisinde kuşlar gözükmüyor. Yani daha şey gözüküyordu. Ama şu an renk uyumunu yakaladık. Artık bir şeye dokunmayacağız.
Evet abi.
Bu şekilde bitti.
Abi şimdi sana bir soru daha soracağım. Kusura bakma birazcık fazla soru soruyorum ama sana yeni başlayan arkadaşlarım için de sana soru sormak istiyorum.
Yok estağfurullah.
Sadece tamam ben buraya geldim. Oo kuşlar ne kadar güzel oldum değil. Bir de senin bilgilerini de hafiften aktarmak istiyorum. Şimdi misal ben yeni başladım. Kuşun, kuşları ne zaman eşe atmalıyım, ne zaman eşten çıkarmalıyım?
Kardeşim e, her hani derler ya, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır ama ben kendi doğrularımın içinde hareket ediyorum.
Hı hı. Tabii tabii.
Ben ilk önce erkeklerimi ayırırım kafeslere.
Hı hı.
Erkekleri bir şekilde bir kızıştırırım. on beş gün boyunca onlara selenyum, vitamin ve takviyesini yaptıktan sonra erkekler tam bu şekilde, mesela burada az önce çiftleşen bir kuşumuz vardı.
Tabii ki abi. Hı hı.
Tünekle çiftleşiyorsa erkek tek başına, o zaman dişiyi salmadan alır atarım yanına.
Evet abi. Hı hı.
Yani olması gereken odur.
Tabii. Peki zamanlarım var mı? Mesela bu ayda eş atarım, bu ayda eşler çekerim.
Yani şöyle söyleyeyim, genellikle Haziran sonu sıcaklar çok arttığı için millet Haziran sonuna kadar yapar ama ben yirmi yedi Mayıs'ta keserim üretimi, on yedi Eylül'de başlarım.
Hı hı. Evet abi. Evet abi. Vallahi.
Yani onun arasındaki süreçte de iki katlısı daha önce büyük salmamız vardı burada.
Hı hı.
O salmanın içerisinde şov dişilerinden ayırırdım özellikle. Ama şu an salmam biraz daha küçük.
Evet abi. Hı hı.
Ee, diğer üretim halinden gelecek olan salmamla içerideki bölüme koyacağız o büyük salmamızı.
Evet abi.
Yani erkekleri buraya ayıracağız bir şekilde, dişiler orada olacak. Ona göre şey yapacağız.
O şekilde abi. Tür konusuna şimdi seninle girmeyeceğim abi. Tür konusunu inşallah ileriki zamanlarda sen müsait olduğunda.
Olur kardeşim. Olur.
Yani şimdi birden sormak istemiyorum. Çünkü video o zaman çok uzun.
Evet.
Onu daha sonra seninle güzelce bir çekeriz abi.
Başım üstüne ne zaman istiyorsan.
Şimdi kuşları çekelim, geçelim yavaş yavaş.
Olur kardeşim.
Ben burada arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şu şekilde normalde bizim kahvelerimiz de var. Kahvelerimizi içelim. Kahveden sonra videoya devam edelim. Abi şimdi kuşlara geçelim. Son
İlk önce antrasitlerden başlayalım kardeşim. Bunlar black face antrasit. İki ağız yavrularını aldık bunların.
İki az yavrudan aldım, doğru mu?
Yavru, yani yavruluktan ben, bana geldiler.
Hı hı.
İlk, ilk ağız yavrularını Tayland'daki Lema diye bir arkadaşımız var, anlaştığımız, ona gönderdik.
Maşallah var abi.
İkinci ağız yavrularını da bir askeri personel olan bir abimiz var, emekli, ona gönderdim. Şu an tekrar yuva hazırlığındalar.
Evet abi. Maşallah abi. Abi başka nelerimiz var?
Ee, double'larımız var kardeşim burada. Düz double'larımız var.
Yüz double. Maşallah abi. Hepsi birbirinden güzel.
Onlar da yumurtadalar.
Bunlar yumurta da abi.
Burada double black face Japoneslerimiz. Violet.
Boş. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar lütfen. Maşallah. Burada, burada da eşi var.
Eşi de yumurta da. İkinci yumurta inşallah.
Buradaki de
Buradaki show jumbomuz ilk kuluçkası olacak nasip olursa.
aha. Abi bunun da maşallah var.
Dişisi daha güzel. Dişisini de göstereyim kardeşim.
Şu an yumurtadalar değil mi abi?
İlk yumurta gelmiş.
Bir.
Fazla rahatsız etmeden arkadaşlar şu şekilde çekeyim. Ama süper. Maşallah.
Yok, kızımız şeydir, uysaldır, öyle hırçın değildir. Bunu iki hafta, bir ay öncesinde bir abimiz istedi.
Hı hı.
Vazgeçmişti. Yavru almak bize nasip oldu inşallah. İlk yumurtamız gelmiş kızımızın.
Vallahi nazarlarda.
Amin. Cemi cümlemizin de inşallah. Burada yine düz double'larımız var.
Yüz olabilir.
Bu da black, double black.
Maşallah, maşallah.
Bu zümrüt diyorlar. Bunu Mısırlı bir dostum gönderdi sağ olsun.
Hı hı.
Şu an Türkiye'de e, çok nadir kişilerde var bu tonlar.
Açabilirim değil mi abi bu arada?
Aç kardeşim.
Arkadaşlar ben öyle herkesin kümesini bu arada kapımı açma huyum yoktur. Şenol abim beni sevdiği için sorup da yine de soruyorum.
Yok kardeşim, sana serbest, sıkıntı yok.
Normalde açmam. Bu şekilde maşallah.
Asıl efsanemiz burada. Zeyna. Namı değer, namı değer Zeyna'mız.
Atta koydun abi.
Herkülümüz şu an Pelin kardeşimizin üretimhanesinde. Nasip olursa Mart on beş gibi getireceğiz buraya.
Mart on beş gün.
Bu Zeyna'mız, Herkülümüz var bir de. O Herkülümüz şu an nazar değmesin diye fazla ön plana çıkarmıyoruz.
Rengi mükemmel abi. Mükemmel ötesi hem de. Mükemmel de değil. Böyle kalkayım da.
Renk skalası çok yüksek bunların. Önemli olan onlarda double'ların şeyi o. Burada şovlarımız var. Maşallah kızımız kocasına küsmüş, trip atıyor.
Bu şekilde çekeyim. O da üstte öylece yatıyor abi.
He.
Vay, orada bir saklanmış orada.
Ajdar bilezik istemiş hanımefendi galiba. O yüzden yukarı saklanıyor, almamış. <laughs> Burada jumbo çalışması black face'lerim var.
Başka neyimiz var abi? Yani büyütmeye başladın abi yavaş yavaş.
Bir şova nasip olursa şova doğru gideceğiz inşallah.
Ama bildiğin jumbo haline gelmiş ama neredeyse abi bunlar.
Hı hı.
Birazcık üstüne.
Alttan çıkan yavrular tam jumbo olarak çıkacak nasip olursa. Şu an yumurta da onlarda.
Ha, bundan sonra. Ne zamandan beri çalışıyorum peki abi bunların üstünde?
altı yıldan beri çalışıyorum kardeşim bu kuşların üzerinde.
altı yıldan beri.
Altta jumbo çalışması yine bir kara kanatımız var.
Şöyle. Arkadaşlar videoda küçük gözükebilir ama bunlar gayet iri yani. Bu tarafta da salma abi.
Salmada buradaki çalışmamızın ilk yavrusu. Ki zaten göreceksiniz.
Hangisi abi? Ha.
Anne babanın kat kat fazlası maşallah.
Abi maşallah abi.
Kapağı açayım istiyorsan daha rahat çek kardeşim. Hani anne babanın kat kat üstü.
Nasip olursa bir dahaki sezona şovunu üretmek nasip olacak inşallah.
İnşallah abi. İnşallah abi. Allah nazarlardan tek tek saklasın.
Burada Rainbow Japoneslerimiz var. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hani böyle bir üretimhanem var, niye bu kadar dilute tarzı tonlar üretiyorsun?
Hı hı.
Bunlar kırmızı göz Rainbow Japones taşıyıcı.
Peki.
Altından iki tane kırmızı göz geldi.
Hı hı.
Onlar da aynı şekilde Fransa'daki o arkadaşımıza yönlendirdik. Ona verdik. Ee, burada anne baba burada.
Hı.
Bunların soy skalası buradan geliyor.
E senin soyun yani burası.
Hı. Kırmızı göz Rainbow Japones'in soyu burası. Burada yine irileştirme yaptığım kuşlarım var.
Bu orta haller herhalde abi.
Bu yavaş yavaş yani biraz da o şeyi yakalamak için, renk çalışmak için onlar. Biraz da pigmentlerini koyulaştırmak için yapıyoruz onları.
Abi gayet çok güzel kuşlarım var.
Şimdi bizim koca oğlanımız burada. Bu Jumbo karakanat.
Bu zaten abi bildiğin yani çok iyileşmiş. Hani belki benim kameramdan arkadaşlar ufak görebilir ama ya bildiğin bayağı bir yeri bir kuş. Bundan sonrası herhalde kafa patlatacak abi değil mi?
Şov.
Yavaş.
Bu zaten e, yedi aylık bir yavrumuz bu.
yedi aylık abi.
yedi ay ilk tüyünü attı.
Hı hı.
Yani bir, bir yaşına girdikten sonra kafayı patlatmaya başlayacak yine.
Anladım abi. İnşallah yavaş yavaş elde edeceğim. Böyle yavaştan o boy çıkar inşallah.
Burada karakanat Japoneslerimiz var.
Abi senin karı hı hı.
İki sezon öncesinde güzel paralar ediyordu ama şu an piyasada bayağı bir değeri düşürüldü.
Hiç öyle bir şey. Şu an bayağı bir abi biliyorum abi.
Hı hı. Bir takım özel renk burada karakanat Japonesimiz var.
Maşallah maşallah. Ama sendekiler de dediğim gibi ufak değil yani Japon eşlerinde.
Yok, ben ufakları tutmuyorum elimde kardeşim. Büyük, büyük boy olacak bende.
Yani bildiğin büyükler yani. Öyle ufak kuş yani hiç görmedim. Maşallah var. Maşallah abi tekrardan.
Burada Hardsider taşıyıcımız var. Profilimde izleyen arkadaşlar görmüştür. İki tane yavrusunu aldım. Bir tanesi Arap bir dostumuz vardı. Ona gönderdim Dubai'ye. Diğer yavrusunu da Meksika'da bir kardeşimiz var. O da Türk vatandaşı.
Hı hı.
Ona gönderdik.
Yani Meksika'ya bile yolluyorsun abi.
Meksika'ya gönderdik çok şükür. <laughs> Nasip olursa şu an tekrar yuvaya girip çıkmaya başladılar.
Hı hı.
beş yumurtada bir tane half sizer atıyor.
Hı hı.
O yüzden beş yumurtlatman gerekiyor. dört yumurtladığı zaman altından normal, orada göstereyim ben sana, spangle tarzı veya biraz daha dilute tarzı kuşlar geliyor altından. Yani şu arkadaki spangle,
En arkadaki.
en arkadakinin yanındaki onlar onun yavrusu.
Hı hı.
O yukarıda var bir tane.
Evet. Şunlar yani. Gördüm abi.
Yani altından, ama beşinci yumurta kesinlikle half sizer geliyor. Onu yani iki sert iki kuluçkadır biz denedik onu.
Beşte bir. Hı.
beş yumurtada birincisi geliyor. Ama dört yumurtladığı zaman yok. <laughs>
Anladım abi. Abi. Arkadaşlar kümesimiz şu anda bitti değil mi abi? Şu an çok kümesi var.
Şu an bitti.
Ateş çekiyorsunuz sabaha kadar bitti sürer yani.
Sadece ee, aynen sadece bir bayraklarımız kaldı. O bayraklar gelecek. İşi bayrağımız oraya üç boyutlu. Buraya bir dostumuz el çizmesiyle Atatürk posteri yapacak bize hediye olarak.
İnşallah abi.
Onu koyacağız. Başka da bir eksiğimiz kalmadı. Bir, bir de camlarımız kaldı.
Hı hı. Bir de camlar kaldı arkadaş.
Heh. Camlara kuş motifli e, slide tarzında bir desen yapılacak oraya.
Bayağı güzel olacak abi.
Camcı abimize biz onun siparişini verdik.
Evet abi.
Bugün sen acele ettin. Hani fazla zaman olmuyor.
Tabii ki abi.
Ben hafta içi bay bayan kuaförüyüm. Hafta içi ben çalışıyorum. Hafta sonu sadece buraya gelebiliyorum. Hani oraya da zaman ayırmak istemiyorum.
Evet abi.
Hani orada da sonuçta bir ekmek teknesidir. Başkasının yanında çalışıyoruz.
Tabii ki abi.
Onun da işini engel olmayalım.
Aynen öyle.
Pazar günleri buradayım.
Hı hı.
O yüzden kardeşimi kırmadım. Bugün buradayım.
Burada da videoyu kapatalım istersen abi.
Olur kardeşim.
E, son bir şey söylemek istiyor musun?
Kardeşim e, kuş önce şöyle söyleyeyim. Piyasada herkesteki kuşun fiyatı bu, kuşun fiyatı şu. Her zaman söylerim.
Evet abi.
Kuşun fiyatını satıcısı belirler, alıcısı değil. Yani kuşun fiyatını satıcı.
Tabii ki abi.
En iyisini üretirsen sen müşteri aramazsın, müşteri seni arar.
Tabii ki abi.
O yüzden yeni başlayacak olan kardeşlerime tavsiyem kendi bildiklerini yapsınlar.
Arkadaş. Hı hı.
Ahmet abi bunu dedi, Mehmet abi bunu dedi, Hasan abi bunu dedi. Yapma kardeşim.
Tabii.
Yanılma yöntemi her zaman tutmuştur. Yanılma yöntemini yapsınlar.
Hı hı.
Evet, çok illaki bir kafalarında eksik varsa bana da yazabilirler. İnternette çok üretici arkadaşlarımız var. Gerçekten temiz iş yapan.
Tabii.
Onlar da yazabilirler.
Tabii.
Ama piyasada yani zaten az çok herkes kimin ne olduğunu biliyor. Ondan dolayı yani o art niyetli dostlar bana da zamanında çok güzellikler yaptılar.
Aynen öyle. Tabii ki abi.
O yüzden kazıklanmayın kardeşim. Sonuçta bir emek veriyorsunuz. Hani kimse zengin değil. Kuşçuluktan zengin olan da yok.
Hı hı.
Ekmek paranızı oraya buraya aktarırsınız ama hakkınızı da yedirmeyin derim kimseye.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar ben burada da kapatıyorum.
Yani şunu da söyleyeyim. Yani bilmemek değil, öğrenmemek ayıp.
Ha, araştırın kardeşim.
Yani arada araştırın da bakın.
Araştırın. Araştırın hani.
Ben burada videoyu kapatıyorum.
Evet.
Herkese hayırlı günler diliyorum.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Tabii ki.